Bastım gitti Taci ya.
Aynen
Ne yapalım? Çalışmıyor şeyimiz, kumandamız.
bunu yaptırmamız lazım ya da yenisini alacağız.
Yaptırmamız lazım.
Yaptırıp yaptırıp <laughs>
Efendim hepinize hayırlı, uğurlu, güzel günler diliyoruz. Videolarımıza söz verdiğimiz gibi başladık.
Aynen öyle.
Minibüsümüze bindik. Çıkı çıkı baba gidiyoruz.
Aynen.
Hava çok güzel Bodrum'da bugün.
Şahane. Çok güzel.
Gerçekten güzel. Hani denize girilecek mirilecek gibi falan değil tabii ki.
Yok yok, öyle bir şey değil ama güzel.
Yani öyle bir şey ama güzel, gerçekten bir hırkayla falan çıkabilirsiniz.
Pırıl pırıl.
Şu anda evde hiçbir şey yakmadım. Gayet güzel.
Aynen.
Güzel bir hava. Dışarısı da ışıl ışıl. Aslında size göstermek isterdim ama işte o kameramız yok bizim. Telefonla çekiyoruz biliyorsunuz. Şimdi Sacit seni çok tenkit ettiler.
Ne diye? Hayırdır?
Yani bilmiyorum ki şimdi sen işte efendim bu yatak odasında giyilen elbiseleri sahnede giymeleri işte normal mi sizce? Hiç size yakıştıramadık Taci Bey falan filan gibi. <laughs> Taci demediler, ben ilave yapayım ki süslensin yani tenkit.
Ha.
Ne diyorsun Taci? Yani peki ben sahnedeyken öyle bir kıyafet giyseydim
Hı. Bir kere daha söyleyeyim. Tam insanlar benim ne söylediğimi anlamak istemiyorlar.
tarz mıydı?
Aslında anlıyorlar da tecahülden geliyorlar eski tabirle.
Evet. Evet.
O insanlar kendi kafasındakini karşı tarafın ne söylediğini tam irdelemeden, tam analiz etmeden kendi kafasındakini doğruyu anlatıyor. Onu bekliyor. Diyorum ki bugünkü durumu bahsederken tasvip ediyorum, doğrudur diye konuşmuyorum.
Ama dünya oraya gitti diyorsun artık.
Aynen. Şimdi şöyle bir dün izah etmeye çalıştım. Şimdi yine tekrardan bir mantık oluşturalım. Bir lokal düşünün. Bu lokal 600-700 kişilik. Bunun yarısı kadın, yarısı erkek. Yarısı kocasına gelmiş, sevgilisine gelmiş veya beraber olduğu flörtüne gelmiş.
Evet.
Neyse. Ama o içeride %50'si, 300-350 tane kadın var.
Evet.
Sahnedeki artistin giydiği kıyafet oradaki kadınların hiçbirini rahatsız etmiyor.
Çünkü artık herkes öyle giyiniyor.
Aynen. Çünkü aşağıdaki izlemeye gelen de
Göbeği açık giymiş, omuzu açık giymiş.
kendi sınırlarını zorlayacak bir dekolte kıyafetle giyip geliyor.
Şortla geliyor. Mini etekle geliyor.
Bilmiyorum. Aynen. Ha.
Nasıl bilmiyorsun ya, görmüyor musun?
Ya anla işte hani beni ilgilendirmiyor neyle geldiği.
Öyle.
Ama itiraz etmiyor. Bu yıllar evvelki sahnede böyle bir kıyafeti, dekolte sınırlarını bu şekilde zorlayan insanlara karşı aşağıda oturan izleyici, kadın izleyicinin reaksiyonları vardı.
Yan topuzlu hanımefendi midi etek giymiş. Chanel en kısası falan.
Yani bilmiyorum. Şimdi ya sen nasıl addediyorsan addet. Orada bir Reaksiyon vardı. Orada bir hiç değilse o dakika şekliyle, şemaliyle, bakışıyla, tavrıyla bunu tasvip etmediğini ortaya koydu gibi bir tavır sergiliyordu.
Bu da yapılır mı yani? Böyle de giyilir mi?
Artı çıkarken de oranın yöneticisine veya müdürüne ya sorumlusuna ya da patronuna neyse aradaki yani sinkaflı değilse bile eleştirel mahiyette bir fikrini beyan ediyordu.
Sinkaflı.
Bugün durum o değil.
Şimdi acaba yaş farkı, nesil farkı, nesil farkı, yaş, artık nüfus çok genç.
Ne?
Hani artık gençler acaba bu tip şeylerle ilgilenmiyorlar mı yani?
Yani şimdi
Kapalı giydi, açık giydi, kafası açık, kafası kapalı. Kapıyorsa kafasını, açıyorsa açsın. Dekolte giyiyorsa giysin. Ben bu şarkıcının şarkısını beğeniyorum, sesini beğeniyorum.
efendim şimdi bazı sahneye çıkan erkekler, erkek sanatçılar da kendi kendilerine ahkam kesiyorlar. Efendim kadın tayt giymesin, bu beni rahatsız. Ya kadının tayt gidip giymesi yani seni ne enterese ediyor?
Aa, tayt candır yani. Kırmızı çizgimdir benim.
Sen eğer o tayt giyen kadından bakıp da rahatsız oluyorsan sorun sende.
Ha. Biz de senin pantolonundan rahatsız oluyoruz ama sen de etek giy uzun.
Yani şimdi bu konuşmalar son derece yanlış.
Allah Allah. Yanlış yanlış. Çirkin.
Bunlar bu devre uymuyor.
Yok.
Onun için yani siz tasvip ediyor musunuz? Ya kardeşim
Bu devre uymuyor. Lüzumu da yok.
şimdi
Yani konuşulması gerekmez.
siz tasvip ediyor musunuz Sacit Bey? Ben bunu tasvip ettiğim için söylemiyorum. Ben günün şartları bunu gerektiriyor. Sahne bunu kabul ediyor.
Sahnede bunu kaldırır esasında.
Belli bir yere kadar kaldırır. Bugün o tarihte belli bir yere kadar kaldırıyordu. Bugün istediği yere kadar kaldırıyor.
Evet. Yine sahnedeki sanatçı o tarihte de aşağıda oturan hanımefendi gibi giyinmiyordu. Yani kimse hiçbir gün döpiyesle sahneye çıkmadı.
Elbette ki çok fark vardı. Tamam, sahnedeki kıyafetle aşağıdaki oraya gelen insanın giydiği kıyafet arasında benzerlik bile yok.
Yani
Amenna. O tarihte bir limiti vardı. Bugünkü limit buraya gelmiş. O tarihteki limit o.
dünya genelinde.
Ayrıca da her olay, her yaşanan olay kendi yaşadığı devirler itibariyle bir değer ifade eder.
Evet.
Bundan 50 sene evvelki şartları getirip de 2022 yılına adapte edip konuşmak manası yok.
Uygulamaya.
Yani
Peki başka bir şey soracağım sana. Bunu kapattık. Sen tasvip, senin kendine uygun bir fikrin değil bu. Bu bugünün şartları böyledir diyorsun ve bu konuyu geçiyoruz.
aynen öyle. Yani
Kim ne istiyorsa onu düşünsün. Şimdi efendim Selçuk Ural.
evet.
Benim çok eski arkadaşım, çok sevdiğim, çok değerli bir ses Türkiye'de.
Hı. Tamam.
Çok değerli bir müzik insanı ve benim çok değerli de komşum. Yıllarca yan yana kapı kapıya oturduk.
Tamam.
Çok da severim gerçekten.
Evet. Hı.
Şimdi dün demiş ki eğer Bergen Yüzüne kezzap atılmasaydı böyle bir film yapılmazdı. Bu kadar değerli müzisyenler, bu kadar değerli hayatlar, bu kadar eziyetli hayatlar varken niye Bergen'i yani demiş.
Şimdi bugün yapılan bu işlemlerde, bu işlerde, bu hayatla ilgili filmler, diziler, şunlar bunlar. Yeni jenerasyon bu mevcut isimleri, ben kimse şahıs üstten gitmiyorum.
Hı hı.
Mevcut şu anda gündeme gelmiş olan insanların
Hiçbirini tanımıyor.
hiçbirini tanımıyorum.
Öyle.
Dolayısıyla da yapımcılar bundan bir nemalanmak istedikleri için kimse kusura bakmasın, bazı kişileri olduğundan fazla şişirerek <clears throat> ortaya çıkartıyor.
Kalkmasın. Hı hı.
Şimdi rahmetli, Allah rahmet eylesin, öldü gitti kadın. Hem de böyle son derece hazin bir durumda.
Hazin. Evet. Çok fazla var bu vakada.
Ancak bu vakanın doğrusunu tam manasıyla anlatmıyorlar.
Hı hı.
Şimdi benim yetiştiğim tarihler itibariyle Türk sahnelerinde, Türk sahneye çıkan bu artistler arasında son derece, aynen kelimesi kelimesine söylüyorum, tehlikeli bazı kadınlar vardı. Bunun aksini iddia edecek olan insan benden aynı yaşta ve aynı şartlara yaşamış olan insanlarla konuşur. Ben çoluk çocukla bu işleri konuşmam.
Evet.
Bu kadınlar tehlikeli kadınlar.
Hı hı.
Bunlardan bir tanesi de rahmetli, yine öldü gitti, konuşmak istemiyorum. İşte şartlar bizi oraya getiriyor. Esengül'dür.
Esengül.
Şimdi bu hanımefendi de, bu Allah rahmet eylesin, bu ölüp giden hanımefendi de anlatıldığı gibi biri değil. Hadiselere açık, hem kendi adına hadiselere açık, hem bulunduğu ortamda başkalarına karşı, başka başka işlere, başka olaylara karşı da hadiselere açık kadınlar. Bunlardan bir tanesi de yeni jenerasyonda yok. Hepsi benim tarihimdeki jenerasyonda var. Bugünkü kızlardan böyle biri var mıdır yok mudur bilmiyorum. Ben olduğunu da zannetmiyorum.
Evet.
Bu kadınların hayatındaki adamlar, hayattaki yaşam tarzları,
Gittik saptıkları yollar,
gittikleri, saptıkları yollar, yaşam biçimleri, bunların hepsini o
konuşmalar, üslup, davranış.
A'dan Z'ye bunların hepsini detaylarına vakıf olmayan genç jenerasyondan birinin fikir beyan etmesi kadar son derece yanlış bir tavır olamaz.
Hı hı. Evet.
Tanımıyorsunuz bunları. Dolayısıyla da bu yapımcılar, bu yeni jenerasyon bu insanları tanımadığı için bunları başka türlü vitrine çıkartıyor.
Evet.
Ve bundan da hatırı sayılır bir para kazanılıyor.
Peki ben şimdi burada sadece neye sevindim?
Hikayenin özü bu.
Ben de Bergen'i şahsen tanıdım. Hatta bir keresinde İskenderun Festivali'ne gitmiştik. O da kadrodaydı.
Sevilen bir kızdı. Sesi güzel. Şarkıları işte acı, acı var mı acı damardan dedikleri. Yani var bir büyük bir kitlesi var arabeskin. Şimdi burada ben Farah Zeynep Abdullah'ı çok beğeniyorum ve çok seviyorum. Yani kültürüyle, yaşantısıyla, diksiyonu, konuşması, hareketi, dizileri, filmleri gerçekten her yerden de izliyorum. Çok beğeniyorum. Niçin Bergen'e Farah'a yakıştırdılar onu da anlayabilmiş değilim.
Şimdi bakın burada da bir yanlış bir mantık var.
Büyük bir yanlışlık var bence.
Ne? Hayır hayır. Senin söylemende büyük bir yanlışlık var.
Benim söylemem. Aa, tamam, buyurun.
Şimdi Farah Zeynep Abdullah denen hanımefendi oyuncu mudur?
Oyuncu.
Oyuncudur. Bu ona göre veya bir başkasına göre ya amenna başka bir şey konuşuyoruz.
Çok iyi bir oyuncu üstelik. Yurt dışında eğitimini almış oyunculuğun.
O karaktere uyuyor mu uymuyor mu?
Ha.
Adam bir senaryo yazmış. Bu bitti.
Verdiler eline, oynadı demek ki. Güzel oynadı. Evet.
Demek ki oyuncunun kapasitesi bu karakteri oynamaya müsait.
Evet.
Zaten Türkiye'de bir takım şeylerin geri kalmasındaki en büyük sebeplerden özellikle dizi ve eski Yeşilçam hikayesindeki en büyük facia neydi?
Neydi?
Artiste göre senaryo yazıyorlardı. Senaryoyu artist bulacaksınız. Senaryodaki karakteri artist bulunur. Hollywood'da
Ama bu hala işte olmuyor bence.
ha, peki kadın burada oynadı, muvaffak oldu ama.
Muvaffak.
Tamam.
Kendisi iyi bir oyuncu olduğu için.
Öyle olması lazım zaten.
Ama niye? Ha, ha.
Yani şimdi
Anladım. Anladım, tamam.
iyi bir oyuncu olduğu için zaten muvaffak oldu.
Peki Mahsun Kırmızıgül dedi ki işte dedi o söylemeyecekti şarkıları dedi. Şarkıcının dedi şarkı söylemesi gerekir. Eğer bir şarkıcının hayatı yapılıyorsa ya da sesinin benzemesi. Mesela popstar Mehtap daha mı uygundu diyor herkes.
O da olabilir.
Değil mi?
O da olabilirdi. Ama orada bir eksik yok.
Hı.
Şimdi Mehtap iyi bir şarkıcı.
Çok.
Sesi soluğu olan bir kadın.
Sevgiler.
Ve arabeske de yatkın bir kadın.
Evet.
Zaten Türk sanat tarzı bu.
Tarzı o. Evet.
Ancak kendi branşındaki muvaffakiyetini oyunculukta aynı sergileyebilirler miydi?
Gösterebilecek mi?
Unutmayın ki burası bir sadece işitsel bir hadise değil. Burada bir görsel bir hadise var. Acaba Bergen'in o tipine Mehtap birebir uyar mıydı? Unutma ki Bergen boylu poslu 1.80 boyunda Mehtap gibi bir kadın da değil. Ufak tefek bir kadın.
Yok. Öyle.
Yani görsel bir hadisede <clears throat> Farah Zeynep Abdullah biçilmiş kaftandır.
Hiç benzemiyor ama Bergen'e ya.
Şimdi, ama zaten plastik makyajdan benzetiyorlar.
Evet. Ha. Evet.
Mühim olan oyunculuk karakter, yani oyunculuk o karakter, yani çizilen o karakteri oyunculuk yeteneklerinden ortaya koyabiliyor mu?
Onun da yani boyu posu.
Önemli olan filmde bu. Yani
Evet. Demek ki uymuş. Filmi izlemedik.
ben ama kadını, yani Farah Zeynep Abdullah'ın iyi bir oyuncu olduğunu bildiğim için burada muvaffak olmuştur.
İzledikten sonra söyleyeceğiz.
Ha, şarkı söyler midir, söylemez midir onu bilemem.
Olmuştur. Söylemez mi onu bilmiyoruz. Dinlemedik, duymadık.
Ha.
Evet.
Yani ille şarkıcının hayatını çevirecek biri güzel şarkı söylemekle
Şimdi sadece sen ilgilenmiyorsun. Mesela ben Müslüm'ü seyrettim.
evet, evet.
Müslüm filmini seyrettim ve gerçekten çok duygulandım ve gerçekten de
Neden duygulandı? Mesela duygulandığınız yer neresi? Ben de bunu anlayamıyorum.
hayatı, hayatı.
Ya bu hayatlar Türkiye'de bunun gibi 500 bin tane, 1 milyon tane hayat var ya.
Canım her gün görüyoruz zaten güncel programlarda.
Yani şimdi ben sizlerle, yani bu tarz düşünen insanlarla hemfikir değilim. Bakın, müzik eğlencedir. İnsanları alır bir yerden bir yere götürür. İnsanları karamsarlıktan daha parlak bir hayata çıkartır. Müziğin böyle bir gücü var dünyada. Ben dünyada bu ülkeden başka hiçbir yerde müziği dinleyip de kendini paramparça eden bir müzik tarzı görmedim arkadaş.
Atalet. <laughs> Ha evet, o jiletleri söylüyorsun.
Yani oraya 50 bin kişi geliyor, 20 bin kişi geliyor.
Bravo. Bak ben öyle.
Sonunda herkes birbirini öldürüyor.
Adama şarkı söyletmiyorlar.
Herkes birbirini yaralıyor. Böyle bir müzik tarzı var mı? Ben bu tarzın hep baştan sona kadar muhalefetim var ya.
İşte o şeylerde falan var ya Amerika'da acayip işte o şeyler intihar eden.
<clears throat> Kim var? Hiç böyle bir şey olmuyor.
Hı, olmuyor.
Hayır hayır, hiç böyle bir şey olmuyor. Hayır, kim diyorsa yalan konuşuyor.
Peki. Program senin, nasıl istersen öyle söyle.
Yok yani neyinizi duygulandınız bunu anlamadım ben.
Ben yani karşı çıkmam ki. Yani hayatı biraz fazla acıklı. Gerçekten yani bütün hayatı.
Ya Yasemin'ciğim, bu memlekette öyle acıklı hayatlar var ki.
Yani doğumundan itibaren. Ama onunki de işte yani.
Bunlar hem acıklı hayat hem hepsi servet sahibi.
Ama şimdi ha yok ama Müslüm onlar gibi değil. O senin anlattıkları.
Ya bırakın Allah aşkına, bu
Müslüm çok iyi bir şarkıcı ama.
Türk milletinin eğlence dünyasında, müzik dünyasında büyük bir istismara uğramıştır son 30 sene, 40 sene. Hatta 50 seneden yakın.
Evet.
Türk milletini bu müzik dalgasıyla büyük istismara uğrattılar ve uğratanlar sadece kendini kesti uğrayanlar, uğratanlar da hepsi servet sahibi oldu.
Poison görüyorsun değil mi? Ben değilim atarlı.
Yetmedi, gidip borsada mendakı dukkayla servet sahibi oldular, para kazandılar. Bırak Allah aşkına ya.
Yasaklı inşaatlar bilmem ne bilmem ne.
Yani neler ya, bin tane rezillik var ama halkın önüne geçtikleri zaman bir
Her şeyin altından çıktılar. Ağlıya sızlıya, ağlıya sızlıya.
vicdan istismarı, bir
Yere. Aynen.
yoksulluk edebiyatı anlatıyorlar ya. Çok rica ederim Allah'ını seversen.
Peki Hadise iyi bir şarkıcı mı?
Hadise kendi jenerasyonunda iyi bir sahnede iyi bir şov gör.
Bence de çok güzel de sesi var.
Aynen.
Çok güzel de şarkı söylüyor.
Yani ben o kadar popla ilgili biri değilim.
Peki çok zayıfladı, ne diyorsun? Kızıyor musun?
Hayır, niye kızayım yani?
Ha.
Bugün iddialı eski bir sihirli değnek olsa da eski gazino dönemlerine dönseler kadrolar içerisinde Batı müziğinde yer alacak 3-4 tane artistten bir tanesidir.
Evet.
Yani
Gerçekten. Sesi güzel, kendi güzel. Çok bilgili.
niye yol?
Yol bilir, dil bilir.
Yani şimdi bu kızlara niçin bu kadar eleştiriyorlar da ya da nasıl sana söyleyeyim, yollarını tıkama dönemi geçmiş artık da yani kızları hep bir itibarsızlaştırma kılığıyla, kıyafetiyle, bacağıyla, kıçıyla, başıyla bir itibarsızlar.
Ha. Kendi bacağına bakmadığı için.
Peki bu arada bir dakika müsaade et ya. Bu arada 83 yaşına 80 yaşına gelmiş olan bir kadın var bu memlekette.
Evet.
Bu niye ön plandadır her dakika? Yani bu memlekette Ajda Pekkan'dan başka Batı müziği söyleyen kimse yok mu?
O da mayo giyiyor mesela. Niye ona demediniz?
Ha 80 küsür yani ben şimdi 70 yaşında bir adamım.
Sen niye?
Bu kadın benden 1967'de tanıştım ben bu kadından. Bu kadın bana dedi ki Sacit'ciğim ben senden 10 yaş büyüğüm dedi. Demek ki 67'de 10 yaş büyük olan bu 2020 yani bu ya hadi de ha bu performansı göstermesinden dolayı amenna sadakana.
Şimdi de 80 yaşında. Evet. Aferin, bravo. Allah uzun ömür versin. Tabii. Bravo. Tabii sesi solu.
Peki bu kadın da mayo 80 yaşında mayo giyip kasığına kadar açıldığı zaman kimse niye buna bir şey söylemiyor?
Söylemiyor.
O zaman başka bir
Ona yakışıyor.
ya işte böyle ben bu programı bu yüzden yapmak istemiyorum, bu tip programları.
Yani onların söylediğini söylüyorum. Benim fikrim değil bu.
Yani ona yakışıyor da
Gülşen'e yakışmıyor. Öyle.
onun neredeyse torunu yaşına gelmiş olan bu kadınlara mı yakışmıyor?
Hadiseye yakışmıyor. Torunu. Aynen öyle. Yakışmıyor.
Yani olur mu ya?
Öyle. Nasıl işime gelirse öyle. Nasıl olsa beni çıkarmışlar televizyona.
Şimdi Hadise denen kadında boy, poz var, boy var, poz var, ses var, endamı var.
Ses var.
Bir de sen kendi mesleğin olduğu için bilmen lazım.
Bilgi var. Gör. Buyurun. Ay.
Hem dans edip hem şarkı söylemek dünyanın en zor şeyidir.
Ha.
Hem şarkıyı kaçırmayacaksın, hem ona o akışa uyacaksın, hem de dansı yaparken hiçbir zaman komik bir duruma düşmeyeceksin.
Hem de nasıl? Her şeyi yapıyor kız. Öyle.
Bu dünyanın en zor yapılan işi.
Öyle. Aynen öyle.
Şimdi bu kızlar hem dans ediyor.
Ha.
Bunu bu Hadise için söylüyorum bunu.
Evet.
Hem şarkı söylüyor, hem fiziği güzel. Şimdi kardeşim yani bunu yerden yere çalmak için 50 tane bahane arıyorsunuz. Peki orada 75-76 yaşına gelmiş kadını da yere göğe koyamıyorsunuz. O kadın da iç çamaşırı giymeden mayo giyip çıkıyor.
Ya da kasığına kadar bacağı açık.
Ayrıca da beğeniyoruz da yani bir şey demiyoruz.
Ya işte bu amenna da yani bu paradoksu niye yaşıyorsunuz yani?
Ona da bir şey demiyoruz. Niçin? Niye birilerine bir şeyleri yakıştırırken birilerine yakıştırmıyorsunuz?
Birilerine yakıştırmıyorsunuz.
Birileri her şeyi yapabilir.
Yani
Yasaklı madde kullanabilir, içebilir, yakalanabilir, hapse atılabilir, çıktıktan sonra yine tekrar taltif edilebilir.
her şeyi yapabilir. Yani ön plana çıkar.
Her şey olabilir. Ha.
Şarkı sesi var. E tamam var sesi.
Ne yapalım?
Bunun sesi olması demek bütün illegal davranış biçimine müktesap hakkı mıdır bunun ki istediğini yapmakta serbesttir.
Sesi olan bir ton adam var.
Ayrıca da insanların sesinin solunun da yıllar sonra aynı yerde kalmayacağı da bir gerçektir.
Aynen. Kalmıyor da zaten.
Yani
Yok da zaten. Herkes playback yapıyor zaten.
arkadan da gelen insanlar elbette ki bunların arasında kabiliyetli insanlar ön plana çıkacak.
Çıkacak.
Bundan daha doğal ne var ki?
Şimdi Ayla Çelik dediğimiz şarkıcı kız ve bestekar yani çok güzel şarkılar yaptı. Ya kimse konuşmaz, bir şey yapmaz.
Ya ayrıca da bir şey söyleyeceğim.
Yani şarkısını söyleriz, kendisini konuşmayız.
Yasemin, her bestekarın da şarkıcılık yapacak diye bir mecburiyeti de yok.
Dünya güzeli de bir kız. Ama çok güzel şarkı söylüyor.
Ya ben aileyi kastederek söylemiyorum.
Ha, ama bağırmadan konuş. Hani bağırmayacaktın. Ne şimdi sinir olacak?
Sen de susmadan yani hep muhalefet ediyorsun.
Muhalefet etmiyorum. Ayla Çelik ne kadar güzel söylüyor diyorum. Ne güzel şarkıları var diyorum. Kimse bir şey konuşmuyor onunla ilgili diyorum.
Konuşmuyorlar çünkü herhalde
Türkiye şarkılarını söylüyor.
yani
Yani bütün şarkılarını ezbere biliyoruz. Bergen'in bu yaşta bir tane şarkısını biliyor musunuz dedi adam Selçuk. Biliyor musunuz baştan sona bir tek bir şarkısını dedi.
ya şimdi bir şey söyleyeceğim. Yani bunu söylüyorsun ama bu arada Selçuk'un da bir tane şarkısını biliyor musun?
Aa, ben biliyorum tabii.
Sen biliyorsun. Peki yeni jenerasyon biliyor mu?
Aa, iyi bir müzik dinleyicisi. Ama sen yok ettiysen ortalıktan olmaz ki işte iyi sesler gidiyor zaten.
Şimdi bak işte bak Yasemin, burada da taraf konuşuyorsun. Kusura bakma.
Ay vallahi bilmiyorum.
Şimdi ben de Selçuk Ural'ı son derece sevdiğim bir adamdır.
Çok.
İyi de yıllarca da bizde çalışmıştır. Bana da önemli bir iyiliği vardır. Arabama o tarihte 2002 arabama 4 tane lastik alıp bana hediye etmiştir.
Bak şimdi ya.
Tamam, bunlar amenna.
Ay bana da sevgiler canım arkadaşım.
Bunlar hiçbir zaman benim biri hakkındaki görüşlerimi değiştirmez.
Hı hı.
Şimdi Selçuk da üst boyutlarda bir pop star değil. Şimdi bunu da
Türkiye'nin en büyük seslerinden bir tanesi.
ya şimdi bak
Bunda iddialıyım. Bunda ses ve şarkılar hepsi çok güzel.
ses olarak demiyorum.
Ve İngilizce ve Türkçe ve yok yok. Bu konuyu ben yapamam yani dayanamam.
O zaman
Yani çok insana aynı bana yaptıkları gibi çok insana çok şeyler yapılıyor bu ülkede. Lütfen yani şimdi. Ben niye 10 senedir televizyona çıkamıyorum? Hiçbir türlü çıkamıyorum. Sebebim ne? Ne yaptım? Kime ne yaptım? Kimi ne öldürdüm? Yani insan gidip birisine vursa 10 sene sonra <laughs> çıkardı hapisten.
ama
Çok çirkin şeyler yaşanıyor ülkede.
şimdi bak ama biz farklı şeyleri konuşuyoruz.
Ayşegül Durukan nerede? Ayşe Tunalı nerede? Yani o kadar çok isim sayabilirim ki. Yani müziği bilen, şarkı söyleyen.
Ama şimdi Selçuk Ural'ın da ya ama bir dakika şimdi bunu şimdi böyle seri vaziyette işte konuştuğun zaman o zaman
Muazzez Abacı nerede ya? Tamam konuş.
Selçuk Ural'ın da gazinolarda yıllarca çalışmasının sebepleri var ama. Yani biz bu sebepleri yani Ayşe'yle Fatma'yla
Şimdi bir gazinoyu konuşmuyoruz biz. Şarkıcı olarak yaptığı şarkılar, ses, görüntü.
ya ama yıllarca çalıştı ama yani hiçbir zaman bir handikapla karşı karşıya kalmadı ki Selçuk Ural. Kaldı mı?
Ha, sen demek ki bilmiyorum.
Ay kal yani ya da ben yanlış hatırlıyorum.
Ben yanlış bilebilirim ya. Olabilir.
Kaldı mı?
Olabilir. Kaldı tabii.
Mesela
Kaldı. Yok söyleyemem ama kaldı. Neyse geçelim. Yani neticede Selçuk haksız mı bu konuda? Hani Bergen'in filmini yapıyorsunuz. Neden Cem Karaca'nın filmini yapmıyorsunuz? Neden Barış Manço'nun filmini yapmıyorsunuz?
yani şimdi
Tamam şimdi sen itiraz et yine nasıl edeceksin? Sinirlenmeden et ama.
yani yanlış bir yerlerde yanlış şeyleri konuşuyoruz.
Yanlış mı? Öyle mi?
Yani ben şimdi benim burama kadar geliyor söyleyemiyorum. Söylediğim zaman o zaman bu yayını da <laughs> sileceksin, yayınlamayacaksın. Onun için söylemiyorum.
Tamam peki o zaman kapatıyoruz.
Yani dargın kapatıyor.
Dargın kapatıyoruz. Ne yapalım? Bugün böyle başladı böyle.
Yani şimdi
Yani
yanlış bir şeyi yapıyoruz yani.
yanlış bir şey yapıyoruz.
Evet.
Yani Bergen'in işte şeyinin filminin yapılması normal.
Bergen'i
Diğer insan hayatları
normal değil. Ben normal demedim ki. Ben böyle bir şey söylemedim. Normal değil ve onu da anlattım. Yani
anlattın tamam da yani böyle bir şey söyledi diyorum. Yani Cem Karaca, Barış. Peki Barış Manço'nun yapılması normal değil mi bu Türkiye'ye bu kadar emek vermiş bir adam?
belki yaparlar onu da.
Tamam peki işte onu sordum zaten. Niye sinirleniyorsun?
<laughs> Ya sen,
Yani bilmiyorum ki ne böyle.
yani ayrı
Anlatıyorsun anlıyorum. Niçin anlamayayım ya? Soru soruyorum.
farklı farklı şeyler söylüyoruz.
Farklı söyleriz. Ben müzik açısından konuşuyorum. Sen gazino açısından konuşuyorsun. Olmaz ki.
Ama çalıştı. Ben Selçuk
Gazinoda çalıştı diyorsun. Ben de diyorum ki sana Türkiye'nin en iyi seslerinden bir tanesi. Yani şu saate kadar var olması gereken bir adam. Aynı Erol Evgin gibi mesela. Efendim hoşça kalın. Allah'a emanet olun.